Birlikteyiz Emre Bey, neler söylemek istersiniz?
Senin de dediğin gibi çok güzel bir etkinlik olmuş. Biz de öyle bir uğradık, yalnız bırakmadık, ziyaret edelim dedik.
Hı hı.
Her şey çok iyi, çok güzeldi yani.
Yat sporlarıyla aranız nasıl? Oradan konuşalım.
Ya sporlarıyla öyle çok aktif, profesyonel bir ilgim yok ama aslında hepimiz kadar hobi amaçlı yapıyoruz yani. Öyle yatla işte gezmeyi vesaireyi falan filan hepimiz, herkes gibi seviyorum ben de.
Tekne tatili en iyi tekne arkadaşımın teknesi der misiniz siz de?
Sen benim yerime söyledin, ben bozmayayım, öyle kalsın. En iyi tekne arkadaşının teknesi.
Peki ne kadar içli dışlısınız? Denize ne kadar samimisiniz ya da böyle motor yatlarla vesaire?
Valla işte fırsatımız oldukça, vaktimiz oldukça yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Zaten şurada bir 3-4 ay bizim bir boşluğumuz oluyor.
Onun dışında neler yapıyorsunuz? Projeleri soralım. Kuruluş Osman'dan bir ayrılık gerçekleşti.
Evet, Kuruluş Osman çok güzel bir projeydi. Benim için de çok güzel ilerledi. Ama artık bitti. Şimdi öyle yeni projeler var.
Hı hı.
Okuyoruz, bakıyoruz. Artık bakacağız, yeni sezona bir yerde olacağız.
Bir anda o kız arkadaşınızla birlikte çıkarıldınız. Hani özel bir sebebi yoktu değil mi? Hani bir anda denk mi geldi öyle? Çünkü aynı anda bir çıkış gerçekleşti diyebiliyoruz. Düzeltirseniz bizi de.
Zaten tarihte de Orhan'la Holafira birlikte olduğu için.
Ha. Hı. Bir anda çıkardılar öyle.
O yüzden yani Orhan yokken Holafira da zaten şey, evet.
Saçma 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 bir yere giderdi o zaman. Benim hatam, kusura bakma. Çok güzel giden bir birlikteliğim var.
Tarihsiz estağfurullah.
Neler söylemek istersin?
Dediğin gibi ilişkimiz de gayet iyi gidiyor. Biz mutluyuz, keyfimiz yerinde.
Hı hı.
Güzel geçiyor bizim için şimdilik her şey.
Yaz geliyor şimdi, beraber tatil planı var mı?
Bir gittik geldik. Şimdi işte işlerle görüşmeler var. Görüşmeler için geri geldik. Yine bakacağız. Öyle net planladığımız bir şey yok ama müsaitlik durumumuza göre ara ara kaçmaya çalışacağız.
Dönem yordu mu seni? Dönem dizileri özellikle at, kılıç vesaire. Daha artık böyle yalıda geçen diziler istiyorum diyor musun?
Yani illaki yalıda geçen bir dizi değil, döneminde tabii ki de yorduğu tarafları var ama iyi gelen tarafları da var. Her işin kendine göre bir yoruculuğu var. Onun fiziksel şartı sadece birazcık zordu ama benim için çok rahat ve keyifli bir projeydi yani. Ben keyif aldım oynamaktan.
Biz de izlerken çok keyif alıyorduk. Çok teşekkür ederiz Emre Bey o zaman. Çok sağ olun. Yeni projelerde sizlerle birlikte görüşmek üzere diyelim o zaman.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olun.